Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben örgü editörü Teslime. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu çok şık duran file şeklinde harika bir görüntüsü olan modelimin yapılışını anlatacağım. Hırka ve bluzlarda harika duran bir model. Şu şekilde göstereyim. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. İnce koton bir iple ördüm ve üç numaralı şiş kullandım. Çok şık, çok zarif durdu. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip kullanabilirsiniz. Altı ve katlarından oluşmakta bu modelim. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. Biraz daha kalın bir iple göstereceğim. Altı ve katları demiştim. Bunun için ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. iki, üç, altı. Bu birinci modelim için. dört, beş, altı. Bu ikinci modelim için. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da üçüncü modelim için. Ve iki de kenar ilmeği atıyorum. bir, iki. Buraya bir düğüm atıyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve burayı bir sıra ters olarak örüyorum. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulamaya geçiyorum. Sıra sonuna kadar hepsini hiçbir şey yapmadan ters olarak örüyorum. Çok güzel bir model. Oldukça narin ve zarif duruyor. Hırka ve bluzlarda harika duran bir modelim. Yapımı da oldukça zevkli bir model.
Ön yüze geldiğimde modelimi uyguluyorum. Evet. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra başını doluyorum ve iki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz ve birinci modelimi kurmuş oldum. İkinci modelime geçiyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra bir tane düz örüyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. İkinci modelimi de kurmuş oldum. Üçüncü modelime geçiyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ilmeğimi de sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz ve kenar ilmeği. Arkada hepsini gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde arka sırada hep bunu yapıyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde örüyoruz. Arka sırada hiç düzümüz olmadığı için hepsini ters olarak örüyoruz. Tekrar ön yüze geldiğimde modelimi aynı şekilde uyguluyorum. Ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Kestim. Daha sonra bir tane düz örüyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Birinci modelimi yapmış oldum. İkinci modelime geçiyorum. Aynı şekilde başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. İkinci modelimi de yapmış oldum. Üçüncü modelime geçiyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum.
Bir tane düz örüyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz kenar ilmeği. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve aynı şekilde devam ediyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağ yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz. Birinci modelimi kurmuş oldum. İkinci modelime geçiyorum. Aynı şekilde başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağ yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde örüyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz. Üçüncü modelime geçiyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağ yatacak şekilde şöyle arkasından girip kesiyorum. Bir düz, iki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz ve kenar ilmeği. Arkada hepsini ters olarak örüyorum. Evet. Burada üç tane ajurum oluştuktan sonra burayı kapatıyorum. Bu ajurlu kısmı bu düz olan kısma getireceğim. Ajurlu olan kısma da düz kısmı yapacağım için, yani kaydırmalı bir model. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Burada başını dolayıp örmüştük. Şimdi iki tane ilmeğimi birlikte kesiyorum. Sağ, sola yatacak şekilde başını doluyorum. Bir düz, başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Pardon, sağ yatacak şekilde kesiyorum. Şu şekilde bir tane düzüm. Bu şekilde bu birinci modelim olarak algılayabilirsiniz. Devam ediyorum. Aynı şekilde iki tane ilmeğimi sağa sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum.
Evet. Bir tane düzümü örüyorum. Üçüncü modelime geçiyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir düz, kenar ilmeği. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve aynı şekilde devam ediyorum. Bir tane ördüm kenar ilmeğimi. Daha sonra iki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir düz. Birinci modelimi yapmış oldum. İkinci modelime geçiyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir düz. İkinci modelimi de yaptım. Üçüncü modelime geçiyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kestim. Başını doladım. Bir düz. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi şu şekilde arkasından girip sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düz, kenar ilmeğim. Arkasında hepsini ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kestim. Başını doladım. Bir düz, başını dola, iki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düz. İkinci modelime geçtim. İkisini sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını dola, iki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düzüm. Üçüncü modelime geçiyorum. İkisini sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz, başını dola, iki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düz ve kenar ilmeğim. Arka yüzde de hepsini ters olarak örüyorum.
Çok güzel bir model. Örümü de oldukça zevkli. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabiliyorumdur. Anlamadığınız yerler olursa sormayı, videolarımı beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet, tekrar örgümün ön yüzündeyim ve gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Bu şekilde. Ne yapıyorum? üç tane ajurum olana kadar aynı şekilde modelimi uyguluyorum. İlk başta başını doluyorum. iki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. iki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. üç tane ajurum olana kadar bu dediğim şekilde modelimi uyguluyorum. Daha sonra burada üç tane ajurum oluştuktan sonra üst kısma geçiyoruz. Bu ajurlu kısmı kapatıp yanlardan ajurlu kısımlar açmaya başlıyoruz. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra iki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum, bir düz, başını dola iki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir tane de düz örüyorum. üç sırada üç sıra önde, üç sıra arkada olacak şekilde altı sırada bu şekilde ördükten sonra tekrar baştaki işlemi uyguluyoruz. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Örümü de çok zevkli bir model. Şu şekilde ilerlemiş şeklinde göstereyim. Çok narin ve hoş duruyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.